Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle hani farklı bir video çekip EDS oynayacağız. 12.500'lük EDS. Hani fiyatı az, bir oynayayım dedim bakalım. Bir 700.000 yaparız KP'ye ya. Hani şu 99 tane gizemli kutuya da gizemli kutu 4 belki çıkar dedim. Hani baş çıkacak benziyor ama hadi neyse. Kırıldı maalesef. Hadi be. Bir bakarsınız çıkar, belli olmaz. Hadi be abi, çıksın var ya. Hadi 600.000 yapalım be sizin için. Gördüğünüz gibi çıkmıyor yani. Yani sakın denemeyin. Baş çıkıyor. Ve gördüğünüz gibi baş çıktı maalesef. Evet arkadaşlar, sakın denemeyin. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.